Merhaba sevgili dünya vatandaşları, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Bir Fevkalade Sohbetler'de daha sizlerle birlikte olmak gerçekten fevkalade. Bugün sizlerle ne konuşacağız? Hemen ekrana getirelim. Yetenek sınavlarına girmeden önce on desene birlikte bakacağız. Neden yetenek sınavlarına girmeden önce on desene birlikte bakıyoruz? Çünkü sınavlar öncesi size kompozisyonlar hakkında öğrenebileceğiniz şahane, en fevkalade tavsiyeyi verecek ve sınavdan önce sizlere veya gelecek yıl sınavlara girecek dostlara e, bazı küçük nacizane sınavda işlerinize yarayabileceğini düşündüğümüz, düşündüğüm daha doğrusu niye çoğul konuştuysam tavsiyeler vermek istiyorum. Sınavda başarılı olun istiyoruz çünkü ve e, bu şekilde başlayacağız. Tabii başlarken her zaman e, şunu söylemek e, lazım. O, onunla başlayacağız. E, biliyorsunuz burada yorum geldi. Teşekkürler, e, sağ olun. E, çok teşekkür ediyorum. E, bu yayınlar e, patreon nokta com slash fevkalade sohbetlerden gelen destekler ve kanalın aboneliğiyle geliyor. Bu yayınların devamı için Süper Chat, Süper Sticker gönderirseniz çok memnun oluruz. Yayınımızı YouTube'da Fevkalade Sohbetler'de, Facebook'ta Can Berk Koç ile Fevkalade Sohbetler sayfasında, Twitch'te Ressam C B K hesabında eş zamanlı gerçekleştiriyoruz ve bana Instagram'dan her zaman ulaşabilirsiniz. Web adresim bu şekilde. Yayınımız interaktif, özellikle bu yayın e, izleyicilerin sorduğu sorulara göre ilerleyecek ve Patreon sponsorlarım Sezin Ergüneş, Sevinç Dalyan, Hülya Düzenli, Emel Düzenli, Mercan Demirbağ, Ayşe Ödürü, Öykü Yüce Türk, Gonca Özgürel, e, Tamer, Tamer Demiralp ve Akın Taşkın Maviş'e çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ve evet, şöyle bir küçük bir ayar yapalım izninizle. Ee, kenar çubuğunu gizleyelim. Bunu da böyle biraz böyle büyütelim. Çünkü StreamYard kendisi bunu ayarlamıyor. Evet. Usta desenleri. Ben de böyle arada ekranda durayım diyorum. Ne dersiniz? Ve kanala katıldan destek verirseniz çok e, mutlu olurum ve patreon nokta com'da diğer e, adresimiz e, zaten. Şimdi bu usta desenleri meselesi önemli. Nerede durayım? Şöyle durayım bir dakika. Bunu böyle yapınca kamera açısı garip oldu, pardon. Usta desenleri meselesi önemli. Neden önemli? Çünkü e, aslında e, bir çalışmayı yaparken, bir e, kompozisyonu öğrenirken, bir kompozisyonu geliştirirken altta yapılan ön çalışmalar çok çok kıymetli ve bizler istediğimiz gibi e, bu çalışmaları yönetebiliriz. Açıkçası ben iki bin yirmi bir yetenek sınavları için felaket soruları bekliyorum. Zaten bir okulda e, çıktı. Devamında da bekliyorum. O yüzden zaten kapağı da Rafael Sanzio'nun Borgio e, yangın borcu, doğru söyledim inşallah.
Ops, bir dakika yanlış gittik, sorry. Ee, yangının resmindeki o ünlü taşıyan iki figürü koydum. Burada da resim ve kompozisyonun orijinalini görüyorsunuz. Birinci tavsiye iki bin yirmi bir sınavları için bu. Gerçekten, e, bu pozu çalışmanızı ve Rafael'in, e, yanda gördüğünüz resmine mutlaka bakmanızı, e, öneririm. Biraz şöyle ekrana büyük getireyim. Benim koca kafamı ekrandan, e, iki saniye kadar çıkartalım ve bu şekilde ekrana da getirelim. E, gerçekten çok önemli ve güzel bir resimdir. Vatikan'daki Rafael odaları diye bilinen Rafael'in yaptığı, e, odalardaki, e, duvar resimlerinden biridir. Bunların en ünlüsü Atina Mektebi'ydi. Geçmiş yayınlarda konuştuk ama bu, e, Fire of Borgia, bu, e, yangın resmi de oldukça önemli ve, e, bu resmin çeşitli kademeleri, e, sınavlarda özellikle iki bin yirmi bir için beklediğimiz, e, çeşitli temalara, e, oldukça uygun. O yüzden buradan başlayın. Tabii ben yetenek sınavları öncesi on desen diye, e, yani yetenek sınavları öncesi on desen diye at-, başla-, başlık attım. Öncesi dememin sebebi var. Aslında öğrenirken veya işte bu yayını sonradan izleyecek olan dostlar veya profesyoneller diyebilir ki Canberk Hoca yani, e, farklı içerikler de var. E, onları da, e, bakabilirdin. Neden bu işleri seçtin? Açıkçası pragmatist, e, yaklaşmaya karar verdim konuya. Buraya ö-, getireceğim örneklerin lerin, e, sınavlarla ilgisi olduğunu düşünüyorum. Sınavlarda sizlere fayda sağlayacağını düşünüyorum. Artık hazırlığın sonuna geldik. Bu hafta işte Yeditepe Marmara gibi, dokuz Eylül Hacettepe gibi okullar var. Ee, önümüzdeki haftada, e, Mimar Sinan var. E, bu yayını yirmi iki Ağustos Pazar, e, tarihinde gerçekleştiriyoruz iki bin yirmi bir yılında. Hani onu da söyleyelim. O yüzden hani artık sınavlara bu kadar az zaman kala yapılabilecek en iyi şey belli başlı objeleri ve, e, figür içinde büyük usta komp-, ko-, e, kopyalarını, e, yapmaktır. E, o yüzden, e, birincisi ve belki de en önemlisi, e, Rafael'in bu, e, deseni. Oldukça da zor bir desendir. İki figürün birbirine girişini anlatmaya çalışan kıymetli bir iştir. Bir diğer desenimiz gene Raffaello'ya ait. Rafael'in eskizlerine, e, ait. Bir hata yaptım. E, kö-, sol köşeye desenlerin, e, şeyini yazacaktım. Künyesini, e, yazacaktım. Onun olmadığı u-, unutmuşum yani. Yazdım zannediyordum. Save etmemişim. Çok da yayından önce, e, fark ettim. Dolayısıyla ezberden konuşmamak adına hani hatırladıklarımı gayet iyi koyacağım ama hatırlayamadıklarım için kusura bakmayın. Yanlış dosyayı indirmişiz. Yüklemiş de bulunduk. Çok geç fark ettim. Kusuruma bakmayın. E, onu da belirtmek istiyorum. Bu Bu çalışma oldukça e, önemli ve güzel bir e, desen. Açıkçası bu deseni e, yarım kompozisyonların yap, yapılma anı için e, koydum. Ben e, üç figürlü bir şey pek beklemiyorum. E, iki saatlik elliye yetmiş sınavlarda e, zor bir ihtimal gibi geliyor. Çünkü iki bin yirmi bir yılının e, sınavları Mimar Sinan için pandemi kurallarında yapılmaya devam edecek. O yüzden ben uzun bir sınav beklemiyorum. Uzun bir sınav, iki bin yirmi yılındaki sınav, benzer şartlı sınavlardan biliyoruz ki iki saatlik sınavlarda daha az figür soruyorlar veya yarım kadraja daha açık sorular geliyor. O yüzden bu tip bir çalışmanın daha yüksek ihtimal olmasını bekliyorum. Teşekkür ederim Aykut, sağ ol. Ee, bu, bunun, e, bu desenin, bu örneklemenin e, özellikle Eskişehir soruları için faydalı olabileceğini düşünüyorum. E, bu şekilde bir merkeze alabilirsiniz. Bu figürleri çeşitli durumlarda hayal ederek e, çalışabilirsiniz. Bir diğer e, örneklememiz ise aslında her zaman yetenek sınavlarındaki kompozisyon mantığını anlamak için Luca Cambiaso'ya ait olan bu çalışma. E, Cambiaso'nun bütün desenleri a, kalabalık kompozisyonlar e, için e, büyük bir referanstır. Bunu e, hemen belirtelim. Yalnız e, buradaki çalışmanın, e, yani bu kompozisyonun, işte bu karelerle alan yerin e, daha böyle storyboard vari hikaye anlatımlarını gerektiren bölümlerde, işte Eskişehir animasyonda, belki baskı sanatlarda, Marmara'nın bazı e, sorularında, e, dokuz Eylül'de vesaire yapılabileceğini düşünüyorum. Ve böyle bir şemayı çalışmak, yani böyle bir kütleyi, böyle bir strüktürü çalışmanın sizlere çok faydalı olacağını e, düşünüyorum. O yüzden bu deseni e, rahatlıkla e, kullanabilirsiniz. E, ekran görüntüsü almak isteyen dostlar için de birkaç saniye ekranda e, tutmaya devam edelim. Dediğim gibi bu yetenek sınavları bir öncesi bir yayın ve pragmatist fayda sağlayacağını düşündüğümüz bir içerikle karşınızdayız. Her zamanki yayın süremizde de olmayacağız. Biraz da kısa e, sürecek diye tahmin ediyorum. E, eğer chatten e, bol miktarda soru gelmez ise, çünkü biliyorsunuz yayınlarımız interaktif izleyicilerden gelen sorularla e, ilerliyor. Bir de bu yayından bir değer elde ettiğinizi düşünüyorsanız beğenip kanala abone olup bir de şu katıl tuşundan katılırsanız e, ve sosyal medya paylaş hesaplarında paylaşırsanız çok iyi olur. Kanala katılan, üye olan dostlar sayesinde bu yayınları çarşamba, pazar yirmi ikide gerçekleştirmeye, içerik üretmeye devam ediyoruz. Lütfen sanatın YouTube adresi Fevkalade Sohbetlere destek veriniz diyorum. Şimdi ve buradan e, devam ediyorum. Bir başka örnek Rafael. <laughs> Tabii diyeceksiniz ki e, sürekli Rafael örneği gösteriyorsun. Valla figürlü kompozisyon ve yetenek sınavları söz konusu olduğunda Rafael dışında gösterecek çok az adam var. Onu belirtmek istiyorum. Çünkü pozlar, duruşlar e, bu açıdan oldukça önemli. Burada hemen şöyle Biraz yaklaşacağım. Çözünürlük iyice eriyecek ama neye dikkat etmeniz gerektiğini belirtmek istiyorum. Bu buradaki iki figür, bu dikey yapabilen iki figür, hatta izin verirseniz şöyle bir de e, çizelim. Bu iki figür, ops, rengi beğenmedim ama e, bu iki figür arasındaki e, durum oldukça e, öğretici. Şu aks, niye rengi değiştirmedin sen ya? Pardon. Ben takarım şimdi bunu. Heh. Bu iki figür arasındaki çapraz açı e, oldukça e, kıymetli. E, tipik bir sınav kompozisyonu alanı var. Ups, mouse kaydı. Seni uçuralım, tekrar çizelim. Yani buradaki şu alan gerçekten kendi içlerindeki bu, bu şey e, oldukça güzel bir yetenek sınavı e, alanı e, yaratıyor. Buradaki figürümüzün durduğu yer, şöyle yapalım, kendi beden aksına göre çıkartalım. Bu figürün bu yaydaki hattı ve ikisi arasındaki e, dengenin gerçekten e, çalışılması gerektiğini düşünüyorum. Bir de üst üste olan e, durumlar var. Üst üste olan durumlar için de ups, üst üste olan durumlar için de e, şuradaki ups, pardon. Bu arada bir ilk yapıyoruz. Yayında ilk defa böyle bir şey yapıyorum, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam ilk kez yayında böyle bir gösterme e, davranışı, böyle üzerinde hafif çizerek e, göstermeyi, kompozisyonları konuşmayı seçtik. Bu tip bir e, alana alarak e, yapmak e, oldukça doğru olacaktır. Şimdi benim e, karalamalarımı çıkartalım ve desenin orijinalini sizlerle e, paylaşalım. Gerçekten çok güzel bir çalışma ve bu çalışmadaki burada işaretlediğimiz al- alanlar sınavda kullanabileceğiniz kompozisyon al- alanlarına e, dönüşebiliyor. Aslında bir deseni çalışırken birden fazla kompozisyon çıkabileceğini de hatırlatmak istiyorum. Bu insanların nedense unuttuğu bir şey. Yani bir tane çalışma e, yapıyorlar ve e, o çalışma işte sadece e, hani bu böyle olur diye düşünüyorlar. Halbuki bu desenleri yaptığınız zaman işte bir çalışmanın içerisinden iki çalışma, üç çalışma, dört çalışma, beş çalışma çok rahatlıkla çıkabiliyor ve sadece tek bir usta kopyası yaparak çok sayıda örneği yapabilmeniz, çözebilmeniz mümkün sevgili dostlar. Bunu, bunu bence bir e, sınav öncesi denemekte e, gerçekten fayda var. Gördüğünüz gibi birden fazla kompozisyonu alan içerisinde çıkartıp gösterebiliyoruz.
Bir diğer desenimiz ise Michelangelo Buonarroti'ye e, ait. Michelangelo'nun e, buradaki çalışmaları. Ben Michelangelo'nun anatomi çalışmalarını özellikle heykel bölümü sınavlarına hazırlanan arkadaşlar için çok faydalı buluyorum. Ama asıl sağdaki satir deseni ve buradaki tarama e, hem tek başına portre e, çizimlerinin daha belirgin olarak yapılması için hem de deseni gerçekten öğrenmek adına ve sınavdaki tarama davranışı nasıl olmalı diye merak eden dostlar için oldukça iyi e, örnektir. Bu arada de, her zaman öğrenirken e, Albrecht Dürer, Dürer'in desenlerinin de çalışılması gerektiğini söylerim ama bu sınava bu kadar gün kala Dürer'den çok böyle Rönesans ustalarına bakıyor olmak daha e, iyi geliyor bana. Tabii hep böyle klasik işler baktık. Biraz da sevgili Vincent'a e, bakalım. Vincent Van Gogh'un çalışmasına bakalım. Ben e, Van Gogh'un bu burada örneğini gösterdiğimiz ve solda kenarda e, büyüterek de koyduğum e, bu manzara çalışmasındaki tarama davranışının farklı dokuları çok iyi gösterebildiğini düşünüyorum. Yani denizi nasıl yaptığına, e, yelkenliği nasıl çizdiğini, e, hangi çizgilerle bunu ortaya çıkardığına e, dikkat. Biraz böyle yaklaştıralım e, istiyorsanız. Görmüş olduğunuz gibi farklı şekillerde e, ortaya böyle net bir tarama çıkıyor. Koyu yapmakta zorlanan ama çizgiyle e, hızlı ilerleyebilen arkadaşlar için bu tip bir çalışmaya bakmayı şiddetle tavsiye ediyorum. Cambiasso'yu gösterdik. Dediğim gibi hızlı bir yayın ol- olacak. Şimdi buradan Leonardo da Vinci'ye bir e, geçiş yapalım. Leonardo'nun bu aslında desen değil, Leonardo'nun Adoration of the Magi adlı e, ünlü e, yarım e, resmi. Yalnız Leonardo'nun bu yarım resminin çok öğretici tarafları var. Çünkü Leonardo bunu e, ahşap paneli olduğu gibi çizmiş ve figür kompozisyon, kalabalık e, alanlar vesaire bunları yönetebilmek e, açısından oldukça e, iyi. Buradaki görselimiz iki bin on yedide gördüğü restorasyonun ardından olan e, görünüm. Özellikle arkaya doğru giden alanlara mutlaka bakmak ve e, kalabalık figürler veya işte anne çocuk soruları için, hani anne anne çocuk soruları için de oldukça faydalı olabilecek e, çizimlerdir. E, tavsiye ediyorum. Yani usta kopyaya, master study mi? Usta kopya, hani Türkçe söyleyelim. E, bence bir an önce başlayın. Hiç bir günü beklemeyin, yapmaya başlayın. E, hiç e, bunun e, beklenecek tarafı e, yok. Çünkü usta kopyadan, ustadan kopya yapa yapa e, öğrenilir. Şimdi burada da bundan bir sonraki e, çalışmada ise tekrar Rafael'e e, geri dönüyoruz ve bir e, anatomi ve sırt görünümü var. Bu desen gerçekten e, resim çizmeyi öğreniyorum yüz bir.
Adlı, e, örnekleme. Ben kendim de yetenek sınavlarına hazırlanırken bundan çok kopya yapmıştım. Belki bu kalan üç dört günde, iki bin yirmi bir sınavlarının bu sonuna geldiğimiz bu birkaç günde yapılabilecek yegane kopya bu olabilir. Yani şöyle obsesif bir şekilde bu desenin iyi çözünürlüklü bir versiyonunu bulup defalarca çalışmak, sırttan yandan, e, bunu gerçekten çözmek sizler adına çok çok faydalı, e, olur diye düşünüyorum. Çünkü hem sırt figürün, yani sırtı çözmek zordur, sırtta adım atanı çözmek zordur. Burada ikisi de var. Şöyle ekrana büyük getireyim, ben üzerine konuşayım, sizler daha rahat görün. E, bu hem bir parça zordur hem de o sopa tutan adam, e, gene birçok sınav sorusunda karşınıza çıkabilecek bir problem. Yani olur ha, bakarak model sorarlar. Not, ben pandemi şartlarında beklemiyorum ama gene de söyleyelim. E, olur ha, e, bir böyle bir şey yaparlar. E, bu soldaki adam gerçekten, e, o tip bir sınav sorusu için de uygun ve çok rahatlıkla işte, e, küreğinle dinlenmekte olan bir inşaat işçisi, çiftçi, e, veya, e, elinde kürekle işte mesela yangın söndürürken dinlenen iki figür diye bir şey sordular diyelim ki veya bir figür işte onun eline sopayı verip böyle bir küreğin önünde hafif yaslanmış dinleniyor gibi, e, resmede, e, bilirsiniz kostümüyle vesaire. E, biraz bu kopyaları yaparken hani bir birebir yapın ve üzerine inşa edin diye öneriyoruz. İki, biraz da bunları yani bu yapı ve şema olarak kullanıp üzerine kıyafet giydirerek çalışırsanız, e, imgesel sorularda rahat edersiniz. E, dostlar, bunu belirtmek istiyorum. Yani iyi olur. Kesinlikle, e, iyi olur. Bu görüşteyim. E, ve, e, bu desenden de oldukça, e, fazla şey öğrenilebilir. Ve, e, bir diğer çalışma, e, burada görmüş olduğunuz aslında solda üçte, üçlü olarak, e, gözüküyor. Ben, e, köprülüden bir, e, detay alarak, e, karşınıza getirdim. Bernini'nin çalışması. E, buradaki, yani şimdi bu tabii Karakalem değil. Yani mürekkep, e, var burada. Mürekkep olması, e, sebebiyle de diyeceksiniz ki ya hoca, e, çok da bu anlamda hani şey değil. E, yetenek sınavlarında yaptığımız şeylere benzemiyor. Bir kere mülakatlar ön-, öncesi Çini mürekkebiyle benzer türev şeyler yapılarak çalışmalar yapılabilir. Hemen bunu belirteyim. İkincisi ise, e, bazı şeyleri çalışmak başka öğrenmelere, e, kapı açar. O yüzden Ben sizlerin yerinde olsam, e, bu tip bir şeyi mutlaka çalışırım. Gene, e, Eskişehir animasyona girecek olan dostlar, e, bu tip çalışmalardan oldukça fayda sağlayabilirler. E, ve, e, atmosfer yapmak, yatay kadrajı çözmek, e, açısından kendilerine çok çok faydalı, e, olacak, e, örnekler olur. Hiçbir şey olmasa bile bu çizimleri incelemek, bakmak, buralardan feyz alarak yapmaya çalışmak sizleri sınavda emin olun daha başarılı olmaya itecektir. Yani sınavlardan önce iyi desen görün. İyi desen, yani desen ya iyidir ya kötü, arasında da kalmaya gerek yok. Ee, Lorenzo Bernini'nin, e, bu çalışmaları, bunu da söyleyeyim. E, Fransız Köprüsü'ndeki savaş en alttaki, e, kale kuşatması gene Fransa'ya ve Fransız nehir kıyısında şehrin manzarası adlı, e, bin altı yüz otuz üç tarihli siyah tebeşir üzerine kahverengi inceltme. Yani bugünkü Çini mürekkebi, sepya mürekkebi gibi bir malzemenin o zamanki karşılığı olarak tahmin edebileceğimiz bir, e, şeyle yapılan, e, çalışmalar ve storyboard mantığına da oldukça uygun. E, bu mantıkta yapılan çalışmalar gayet iyi olabilir. Tabii bu, burada bir kaynakça da vermek lazım. Ben, e, bin bir, Bin Muhteşem Desen adlı bu, e, süper, e, kitabı öneriyorum. Bu yayını iki bin yirmi bir sınavları sonrası izleyecek dostlara da, e, bu kitabı edinmelerini öneriyorum. Sizlere biraz kitaptan da birkaç şey göstermek istiyorum. İzninizle kamera açısını, e, değiştireceğim ve size kitabın, e, sayfalarından birkaç şey göster, e, göstereceğim. E, kitabımız bu şekilde oldukça, e, kalın bir kitap. Bu tip bir kitap için makul bir fiyatı var. İnter-, ama şu anda kitap söylemek iste-, fiyat söylemek istemiyorum çünkü malum, e, her şey sürekli zam geliyor. Ben söyleyeceğim üç ay sonra izlenince, e, yalancı çoban olacağız. O yüzden öyle yapmayalım. Ama burada sanat tarihinin birçok ustasına ait çok, e, kıymetli eserleri, e, ve çalışma biçimlerini görebilirsiniz. Özellikle hani sınavlarda kullanabileceğiniz, e, farklı kompozisyonlarda olabilir. Mesela bu Cornelis Bega'nın Hollandalı Yün Öbeğindeki Kadın adlı buradaki çalışması, bu da çok güzel. Bu mesela, e, çok rahatlıkla koltukta oturup örgü ören bir kadın vesaire, e, gibi, e, yorumlanabilecek bir çalışma. İmgesel sorularını usta kopyaları üzerinden okumak akıllıca bir yöntem. Az sayıda insan yapıyor. E, bense, e, her zaman, e, öneriyorum. Gördüğünüz gibi portre örneklerinden, e, çeşitli farklı şeylere kadar Dürer'in çizimleri vesaire, e, çok iyi örnekler var. E, bu kitabı da, e, böyle bir kitabı da elde ederseniz çok iyi olur. Resim yolculuğuna çıkan, yeni çıkan, e, dostlar için Bin Muhteşem Desen gerçekten, e, güzel bir, e, kitap. E, okul hayatınızda da sanat hayatınızın ilerleyen yürüyüşlerinde de sizlere çok faydalı olabilecek, e, bir eser. Ustalara bakmak her zaman oldukça, e, öğretici. Buna da bakarsanız bence iyi olur. Bir de, e, Ütopya Yayınlarından çıkan Kes-, Sayın Keser Hanım'a ait, e, sanat sözlüğünü, e, mutlaka edinmenizi, e, öneriyorum. <laughs> Herkese iyi geceler, iyi uykular. Teşekkürler Ejder. Kötü mü anlatıyorum ondan mı yoksa erken mi yatıyorsun? E, ve son bir, e, çalışmamız, e, daha var. O da en baştaki çalışma. En başa taşıyanlara, e, geri dönüyorum yetenek sınavları, e, ö-, öncesi. E, dostlar bu, e, figürü, e, bu figürün nerede durduğunu, bu deseni, bu taşıyan figürü, e, uzun uzadıya, e, çalışmanızı, sınavlar öncesi mutlaka bu çalışmaya bakmanızı öneriyorum. Yani iki figür taşıyan yan gerçekten iyi bir zorluk. Buradaki bu figürdeki zorluğu çözdüğünüz zaman başka zorlukları da çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Bir de hani yangın söndüren, selden birini kurtaran gibi felaket soruları gelme, gelmesi durumunda, e, bu çalışma gayet doğru olacaktır. Zaten, e, bu bir yangından kaçış. Yani solda, e, resmin orijin-, sağda resmin orijinalini gösteriyorum. Sırtındaki adamı yangından çıkartan bir figür bu. Ama bu desenin altına çok rahatlıkla su birikintisi vesaire gibi bir şey yapıp bir sel atmosferiymiş gibi yorumlayarak deseni, e, çözmek, e, mümkün, e, olabilir. Merhaba General Specific, e, size de, e, buradan, e, bakabilirsiniz. Evet, e, on desen dedik ve, e, sizlere, e, sınavlar öncesi şöyle konuştuklarımızın bir tekrar üzerinden geçelim. Bir grup çalışma gösterdim. iki bin yirmi bir sınavlarında, e, artık maratonun sonuna geldik. Yap-, yapılacağınız çalışmalarda sınav öncesi bu resimleri, bu çalışmaları incelerseniz gerçekten, e, sınavlarda çıkabilecek genel problemlere dair çok, e, faydalı ve iyi sonuç alabileceğiniz bir şeye, e, ulaşmış olursunuz. E, umuyorum bu yayından bir fayda elde etmişsinizdir. Kanala fayda elde ettiyseniz beğenip, paylaşıp, kanala abone olup bir de eğer imkanınız varsa üye olarak katılırsanız şu katıl butonundan, e, bu yayınların devamını yapmam için destek sağlamış olursunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün ben de erken, e, bitiriyorum. Çünkü sınavlar öncesi olduğu için böyle biraz, e, size çalışacağınız, bakacağınız, üzerine düşüneceğiniz bir, e, içerik oluşturmak, e, istedim. Sonra da izlenmesi için azıcık kısa tutuyoruz. Ve, e, hepinize çok teşekkür, e, ediyorum. E, çok sağ olun, e, gerçekten dinlediğiniz için. Ve, e, uzun yaşayın ve parlayın dostlar. Çok çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.